Evet, ligin dördüncü maçı biliyorsunuz hafta hafta e, daha iyi görüntü veren bir takımımız vardı ve bugün onu e, sürdürmek ve kendi sahamızda da üç puan e, kazanmak istiyorduk. E, maça geldiğimiz zaman evet takım iyi mücadele ettik. E, dönem dönem e, topla da zor bir sahada e, kaliteli işler de yapabildik. E, takımdan ilk yarı ve e, ikinci yarının bir on beş yirmi dakikalık oyunundan takımımın e, memnunum. Ama e, yetmişten sonra e, çok fazla e, gömüldük. E, bunda rakibin artık direkt topları seçmesinin de etkisi vardı ama top bize geçtiği zaman o topun kıymetini daha iyi bilmeliydik. Rakip bu kadar risk almış iken daha iyi kontra ataklarla e, bundan faydalanabilirdik. Ama bir şekilde e, uzunca bir süre savunmak zorunda kalarak e, daha olsa üç puanı aldık. Tabii ki e, kazanmak çok önemli. E, bir milli araya gireceğiz. Evet, üç gün bir dinleneceğiz. Ondan sonra birçok eksiğimiz var. Bu eksikleri toparlama, takımımızı daha iyi bir noktaya getirme adına çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Oyuncularımı kutluyorum. Ee, evet, bugün stadyumda evet taraftar sayısı çok farklıydı e, Alanya maçına göre ve e, destek e, şiddeti. Onlara da e, teşekkür ediyorum. İnşallah iyi sonuçlar almaya devam ederiz ve bu stadı tam olarak tam stat, tam dolu bir stat önünde oynamaya devam ederiz.
Hocam e, elinizde bir kadro var ve bu kadroyu en iyi şekilde kullanıyorsunuz. Bugün maça baktığımız zaman taktik gereği Çaykur Rizespor birazcık da alan savunması yaparak, alan daraltarak rakibe çok fazla boş alan bırakmadan e, kendi yarı alan içerisinde oynadı ama kontra ataklarla hızlı top, uzun topla da rakip kaleye gitti. Zaten gol de bundan geldi. Kaçan yine goller var ama oyunun belirli bölümlerinde de rakip hem pozisyon verdi hem de zor anlar yaşadı hocam. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, evet. Şimdi aslında bizim planımız maçın başında önde baskı ile başlamaktı. E, biz e, tamamen antrenmanlarımızı bu noktada yaptık. Yani tam tersi bekleyerek değil, önde baskı ile rakibi karşılama ama e, bütün baskı denemelerimizde rakip kalecinin e, direkt toplarıyla karşılaştık. Yani rakip hiçbir şekilde risk almadı. E, ve bizim önde baskı yapmaya bile şeyimiz kalmadı. E, yani bir öyle bir seçeneğimiz kalmadı. Çünkü e, önde baskıya biliyorsunuz çok oyuncuyla gidiyorsunuz. Ama bu sefer rakip topu direkt oynadığı zaman geride de birebir kalıyorsunuz bir şekilde. E, ve bu bizi geri çekti. Evet, Oyunu ofansif anlamda yarı sahada domine etme süremiz e, beklediğimizin e, tabii ki altında. E, bunu geliştirmemiz gerekiyor. Bunu hem var olan oyuncularla e, bir şekilde geliştireceğiz. Onları fiziksel ve e, taktik anlamda daha iyi duruma getirerek hem de e, futbolun bir gerçeği e, transferlerle bize o bahsettiğiniz parametrede e, bizi daha da rahatlatacak oyuncuları inşallah bu arada e, takımımıza e, katacağız. Sadece transfere bel bağlamak doğru olmaz. Eksiklerimizi biliyoruz, dediğiniz gibi çalışacağız ama e, özel oyuncular da bu noktada takımlara yardımcı oluyor. Onu da değerlendireceğiz.
Hocam milli ara artık transferin de son günlerine geldi. Kafanızda kaç oyuncu transferi var hocam?
dört belki beş oyuncu transferi e, yapacağız. E, biliyorsunuz bir Eylül Avrupa'da transferin e, bitiş tarihi, e, buradan sonra kalan ligimiz için transfer dönemi döneminin e, bizim için e, bir fırsat olacağını, tabii ki diğer takımlar da bunu bekliyor olabilirler. Düşünüyoruz çünkü e, oyuncuların acaba Avrupa'dan bir takım çıkar mı, işte İtalya Ligi'ne, İspanya Ligi'ne bir şey olur mu diye bekleyen oyuncuların artık e, bir Eylül itibariyle e, bu şansı kalmadı ve biz e, burada kaliteli takım seviyemizi yükseltecek, takıma artı oyuncular katmak, sayıyı çoğaltmak için değil, kalitemizi yükseltecek oyuncuları e, bulabilirsek o bahsettiğim sayıda e, mutlaka değerlendireceğiz. Buna ihtiyacımız var çünkü e, evet fena gitmiyor, puansal olarak da fena gitmiyor, mücadele olarak da fena gitmiyor ama e, otuz sekiz maçlık bir süreden e, bahsediyoruz. Onun için kalite anlamında da takımımızı ligin gerçekleri seviyesine çekmemiz lazım. Şu anda da bunun için tek çıkar yolumuz transfer yapmak.
Hocam geçen hafta Trabzon maçı ilk galibiyet deplasmanda. Bugün içerideki ilk galibiyet. Ee, A'da da o galibiyeti de bu galibiyet taçlanmış oldu birazcık da. Bugün soyunma odasında maçtan evvel futbolcularınıza ne söylemiştiniz? Geçen hafta çünkü söyledi, siz söylemiştiniz. İlk biz maçı kazanalım artık başka maçları beklemeden bu maçtan önce neler söylediniz hocam, özel değilse?
Yok, özel değil. Yürümeye, ilerlemeye devam etmemiz lazım dedim. Bunu kesintiye uğratmamamız lazım dedim. Ciddiyet istedim. E, tabii ki Trabzonspor galibiyetinin e, şehirde yarattığı, e, evet çok ben de seviniyorum, saygı duyuyorum o mutluluk hali. E, oyuncularımızın e, sosyal medyada e, belki e, çok fazla övülmeleri, hala maça iki gün kala, e, Karagümrük maçına iki gün kala bağlantılara katılmaları. E, bu arada milli takıma ilk kez çağrılan kariyerlerinde oyuncularımız. E, bunlar bu maçın psikolojik olarak ötelenmesini sağlayabilecek etmenlerdi. Daha çok e, son iki gün özellikle e, buradan takımı alıp hayatın gerçeklerine, Karagümrük maçına e, yöneltmeye çalıştım. Bazı oyuncularımızda bir düşüş gördüm mü? Evet.
E, ama yine de total olarak o bahsettiğimiz eksikleri de unutmadan e, takımımın vermiş olduğu mücadele. Evet, bazen bir sıfır, iki sıfır yapabileceğiz. E, bazen de savunarak bitireceğiz. Futbolda bunlar var ama tabii gönül istiyor ki e, daha dominant bir oyun oynayalım. E, bunun için de evet biraz daha zamana ihtiyacımız var.
Hocam, e, başarınıza saygı duyarak bir soru soracağım. E, geçmiş yıllarda Rıza Çalımbay döneminde de benzer bir çıkış yakalayan bir takım vardı. Özellikle o dönemde Rıza Hoca'nın ilk beş haftada almış olduğu bir on üç puan vardı ama özellikle transfer noktasında beklentiler vardı. Sonra haftalar ilerledikçe düşen bir takım vardı. E, tabii burada sakatlıklar ve kartlar da önemli. Siz de bugün özellikle müdahalelerinizde dört stopere döndünüz. dört stoperle oynamak zorunda kaldınız, çıkardınız aldığınız oyuncuları. Bu takım için e, mutlaka transfer önemli. Çünkü diğer oyunculara da saygı duyarak bunu soruyorum.
Evet.
E, bu konuda siz de hiç serzenişte bulunmuyorsunuz ama ciddi manada da bir beklenti var. E, bugünkü oyun ve oyuncu değişiklikleri de bunu gösterdi. Neler söylersiniz?
Yani evet. Mesela bugün Benhur'un artık adım atacak hali kalmamıştı yani. E, onu oyundan alabilirdik. Evet, bazı noktalarda e, bu bir ihtiyaç ama lig devam ederken serzenişte bulunmak hiç doğru değil. Çünkü bir takımım var, hazırlanmam gereken maçlarım var. E, ve elimizdeki oyunculardan maksimum verimi almaktır zaten antrenörlüğün büyük bir bölümü. Ama hep diyorum ya, bizim transfere ihtiyacımız yok, biz götürürüz, e, biz işte bak Trabzon'u yendik geldik. Öyle bir durum da yok. Gerçekten de transfere ihtiyacımız var. E bunu e, son şunu söyleyebilirim. Son üç beş gündür artık e, istediğimiz tarzda oyuncularla alakalı bir Eylül'ü bekleme kararı aldık. Bu maça da, Karagümrük maçına da mevcut kadroyla e, çıkacağımızı artık kabul ettik ve ona göre biz e, bütün çalışmalarımızı yaptık. Ama şu anda hem bu hafta maçın olmaması, sonuçta bir milli ara var. E, artık tüm gücümüzle e, transfere yöneleceğiz. Oyuncular alacağız. Evet, bugün bu mücadeleye veren oyuncular iyi oynamaya devam edip gelişmeye devam ettikleri müddetçe de ben onların sırtındaki formayı almayacağım. Onların yolunu kesmeyeceğim. Ama zor durumda kalmamak adına hep aynı yere geliyorum. E, transfere ihtiyacımız var. Hep aynı <laughs> aynı yerde çok şey yapıyorum, kalıyorum. Transferde durum bu. E, tamam.
Var mı hocam e, transferlerde görüştüğünüz oyuncular?
Var. Var. Yani transferde görüşmeleri tabii ki yönetim yapıyor ama şöyle diyeyim, görüştüğümüzü ben demeyeyim de onu bilmiyorum çünkü belirlediğimiz oyuncular var. Yani artık e, Yok, yerli oyuncu yok artık.
Yerli veya yabancı
Yerli oyuncu artık e, almayı düşünmüyoruz ama e, bir takımdan son anda birileri çıkar. E, bugünkü lafımla da e, şeyde kalmış olmayayım, kontrpiyede kalmış olmayayım ama şu anda bir yerli oyuncuya ilgimiz yok. O bahsettiğim sayıyı yabancı oyuncularla destekleyeceğiz. Zaten şu anda yabancı oyuncu noktasında da e, sayısal anlamda bizi sıkıntıya sokacak bir durumda değiliz. Rahatız transferler adına diyor ve iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. Var mı?
Hocam milli arada izin kaç gün?
Üç gün izin vereceğiz. Hafta sonu Ankara'da Ankara Gücü'yle bir hazırlık maçı yapacağız. Ve devamında sahalarımızı yoğun bir bakıma alacağız ve Konyaspor maçı haftasını inşallah Ankara'da Ankaragücü maçından sonra orada geçirip oradan Konya'ya gideceğiz. Çünkü e, sahalarımız iyi değil, görüyorsunuz.
Hocam bunu sordunuz mu? Çünkü yaz dönemi hem tesislerdeki çalışma sahaları hem de stat.
Evet, yeni bir yeni bir ekip geldi e, bu hafta içi.
Yani niye bu ilgilenilmedi yani?
E, gerekli saptamaları yaptılar e, ve e, bazı sahalara kökten bir e, bakım, bazı sahalara da iyileştirme anlamında bir e, hızlandırma e, çalışması yapılıyor. E, biz de bu arada e, cumartesi günü itibariyle buradan ayrılıp bu çalışmalara biraz zaman tanıyacağız. İstemezdim ligin içi, ortasında takımı bir yerlere kamp gibi götürmeyi ama e, sahalarımızı kurtarma adına buna mecburuz.